Merhaba canlar. Bugün mol tanecik ilişkisiyle alakalı ikinci derste birlikteyiz. Eğer bu dersi, bu videoyu ilk defa açtıysan ilk derste dinlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü orada da buradaki soruları çözebilmemiz için öğrenmen gereken bilgiler var. Şimdi burada videoyu çok fazla uzatmayacağım. Önceki videoda birazcık uzamış. O yüzden hani yapmamız gereken şeyleri seri bir şekilde ifade edeceğim ve tamamlayacağım. PDF'yi açıklamalardan indirip PDF üzerinden dersi dinlemeyi, takip etmeyi ihmal etme. Mol bizim için önemli. Devamında ise mol ile alakalı seri bir şekilde basamak basamak bütün sorular, bütün videolar gelecek. Ve gelen bu bütün videoları tamamladığında mol senin için artık yapılamayan bir ders halinden çıkacak. O yüzden ne diyoruz? Bir kere öğren ve ömür boyu kullan bu bilgileri. Senin için önemli. Bak hele ki 10. sınıfsan bunu 11'de çok fazla kullanacaksın. 11'deki problemlerin çoğunda arkadaşlar mol problemleri geçiyor. Mol yapamayan arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. İlk dersi izle, sonra gel bu ikinci dersi izle. İlk dersi izlediysen devam edelim. Şimdi arkadaşlar mol tanecik ilişkisi gördüğümüz gibi ne? Ders 2 diye devam edeceğiz. Bakıyoruz o zaman ikinci dersimizde artık soruları direkt çözmeye başlayabiliriz. Ne diyor? Avogadro sayısı kadar atom içeren X gazı 0,2 moldür. Yani burada şöyle bir şey düşüneceğiz. Elimizde bir bileşik var. Bu bileşiğin içerisinde Avogadro sayısı kadar atom var ve 0,2 mol. Avogadro sayısı kadar atom içeren bir şey bizim için direkt 1 moldür. Yani bu bileşiğimiz ne kadar atom içeriyormuş? 1 mol atom içeriyormuş. X bileşiğimizi A ve B cinsinde konuşsaydık. Şimdi 1 mol atom içerir diyor bileşiğimiz. Şuradaki AB'yi aldım, birazcık yan tarafa koydum. Ve dedim ki bu bileşiğimin 0,2 molü 1 mol atom içeriyor. Yani 0,2 çarpı A, 0,2 çarpı B bana ne verir? 0,2 A artı 0,2 B verir. Bu kadar atom içeriyormuş bu bileşiğim. Çünkü bileşiğimin mol sayısını vermiş. Buradan da 1 dediğimde A ve B parantezini aldığımda AB değerim tabii ki 0,2 parantezini alıyorum. 0,2 parantezini aldığım için arkadaşlar 0,2'yi karşı tarafa atıyorum. Ve AB değerim şuraya yazayım, hatta orayı silerim. Buradan 5 geliyor.
Yani burada şunu görmen gerekiyor. Mesela A'ya ve B'ye bir değer atalım. Mesela ne olsun A ile B'ye attığımız değer? 2 ve 3 olsun. A2, B3 olsun. Bu bileşiğin 0,2 molünü aldığında 0,2 çarpı 2'den 0,4. 0,2 çarpı 3'ten 0,6. 0,4 0,6 topla işte bize soruda verilen o 1 mol atoma karşılık geliyor. Yani sen bileşiğinin aslında A2B3 ya da AB4 gibi toplamda 3 atom, 5 atomdan bir araya geldiğini görüyorsun. Sana ne demiş? 2 molünün ne kadar içerdiğini sormuş. 2 mol A2 B3, 2 çarpı 2'den 4, 2 çarpı 3'ten 6, yani 2 çarpı 5'ten toplam 10 mol atom içerir. Devam ediyorum. Bize belli bir sayıda karbondioksit molekülü vermişler. Tamam. Kadar atom içeren, yani karbondioksit molekülü kadar ne içeriyormuş bu? Atom. Bize bu kadar tane molekül verdiyseler, zaten molekülün sayısını verdiyseler, hemen şuradaki ekranımızı bir açalım. Evet. Bu kadar tane molekül verdiyseler sağ taraftaki PH3 bileşiğinin de bu kadar atom içermesi gerekiyor. Ve bileşiğin kaç mol olduğunu sormuş. Ben mol üzerinden gitmeyi tercih ediyordum. O zaman buradaki sayıyı mole çevirmek istiyorsam 1,204 çarpı 10 üzeri 22'yi, dikkat et 10 üzeri 22, 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölüyorum. Şimdi burada şuradaki 1,2'yi 6'ya böldüğünde karşına 0,2 geldi. 10 üzeri 22 ile 10 üzeri 23 sadeleştirdiğinde aşağıda bir 10 kalıyor. Yani 10 da yukarıya 10 üzeri eksi 1 olarak geliyor. Yani karşına gelen 0,02 mol. Yani şimdi ben molekül sayımın neyini bulduk? Mole çevirdik. Şimdi diyeceğim ki elimde öyle bir mol sayısı olsun ki PH3, öyle bir mol sayısı PH3 olsun ki arkadaşlar, ben bu sayıyla P'yi bu sayıyla 3'ü çarptığımda karşıma gelen toplam mol sayısının 0,02 mol olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu kadar atom içeriyormuş. Buraya yazılması gereken değer P1, hidrojen 3, 4, yani 0,02'nin 4'te 1'idir. O da 0,005 mol olarak karşımıza gelir. Bir bakalım, değerimiz biraz küçük geldi. Acaba bir yerde bir ufak sıkıntı mı yaşadık? 0,2 gelir. Tamam. Buradan 10 gelir. 0,02 mol. Buradaki 0,005 değerini P ile çarparsak, çarpalım. P'nin değeri bu arada 1 olduğu için bileşikte 0,005 gelir. Artı bir de neyle? 3 ile çarptık 0,015. İkisini topladığımızda 0,02 mol atom içerir. Birebir doğru.
Bak işte molekül atom, tane mol aralarındaki geçişleri alışkanlık haline getirmen lazım. Toplam 4 geçiş. Atom yani tane molekül. Mol tane. Bunların arasındaki geçişleri yapman lazım. Bize helyumun tane sayısını vermiş. Atomu kadar hidrojen atomu içeren. Atomu kadar hidrojen atomu içeren. O zaman dersin ki hocam bizim elimizde kaç tane helyum atomu var? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Bunun mol sayısını bul. Bak bu değerler üzerinden gidersen yani tane üzerinden gidersen rakamlar bir noktadan sonra kafanı karıştırır. O zaman mol üzerinden git. Avogadro sayısına böldün ve eline kaç geldi? 10 mol helyum geldi. Bu kadar tane hidrojen atomu içeren C2H4. Yani bileşiğimiz kaç mol olsun ki sevgili arkadaşlar bu mol sayısıyla hidrojenin 4'ünü çarptığımızda elimize 10 mol hidrojen atomu gelebilsin. Kaç mol olması lazım 10 mol olması için? 2,5 mol. Sana da neyi sormuş? Bileşiğin mol sayısını sormuş. Helyumun mol sayısı kadar hidrojen atomu içerttirdik biz. Helyumun mol sayısı kaç geldi? 10. O zaman biz hidrojenin de mol sayısının 10 olması gerektiğini düşündük. Devam ediyorum. Soruyu bir okuyalım. Elimizde bu kadar tane karbon atomu varmış. Tamam. Bu kadar tane karbon atomu varmış. Yani bileşiğin tamamı değil. Sadece karbon var. Molekülündeki hidrojen atomu kadar. Bu molekülündeki hidrojen atomu kadar molekül içeren H2O kaç mol atom içerir? Kaç mol atom içerir? Kaç mol atom içerir? Sonunu içerir diye düzeltelim hemen. Kaç mol atom içerir? Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Önce şu sayıyı aldık. Avogadro sayısına bölüyorum. Tabi artık alışkanlık haline geldiyse direkt bunu zihinden bölebilirsin. Burada dikkat etmen gereken 6,02'ler aynı olduğu için birbirini götürdü. 10 üzeri 22, 10 üzeri 23'e bölünürse karşımıza 0,1 mol karbon geldi. Yani bizim elimizde CH4 bileşiğinden belli bir miktarda mol var. Bu molle karbonu çarptığımızda 0,1 olması gerekiyor. O zaman benim bileşiğimin mol sayısının kaç olması lazım? 0,1. O zaman ben 0,1 ile hidrojen olan 4'ünü çarptığımda buradan da elime 0,4 mol hidrojen atomu gelir. Neden ben hidrojen atomlarına geçtim? Çünkü soruda hidrojen atomuyla devam ettirmiş bana. Hidrojen atomu kadar molekül içeren hidrojen atomlarının sayısını bulduk. Şimdi diyorum ki o zaman 0,4 mol H2O molekülü.
Çünkü bu kadar molekül içerir demiş bize. İçeren bileşikte kaç mol vardır? 0,4 çarpı 2, 0,4 çarpı 1 eder bize 0,4 çarpı 3. Oradan da 1,2 mol atom. İşte sen tane mol, atom, molekül arasında geçişler yapman lazım. Ne dedi bize? Karbonu verdi. Karbonun mol sayısını bulduk. Buradan bileşiğin mol sayısını tespit ettik. Bileşiğin mol sayısını tespit ettikten sonra bileşiğin mol sayısından hidrojenin mol sayısına gittik. O zaman bu kadar mol su molekülü olsun demiş bize soruda. Su moleküllerinin içerisindeki de toplam atom sayısını bulduk. Devam ediyorum. 5,6 Na tane atom içeren. Tamam. Bileşiğimizin molekülü kaç tane hidrojen atomu içerir? O zaman bizim Avogadro sayısını kullanarak atomların tane sayısından mol sayısını bulabiliriz. NA'lar birbirini götürürse 5,6 mol atom geldi. Yani bizim elimizdeki bileşikten belli bir miktarda mol olsun. Bu belli bir miktardaki molü, hocam ısrarla anlatıyorsun ama tekrar tekrar anlatmak gerekiyor. 4 ile ve 10 ile çarptığımızda karşımıza 5,6 mol atom gelsin. Toplam kaçla çarpıyorum burada kesik kesik yazmış olduğum yeri? Hep ben derste kesik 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 diye devam ederim böyle cümleye. Kesik kesiğe kaç koyman lazım? Kaç? 14. 14'ü 4 ile çarparsan 56. Yani 0,4 koyman lazım. Yani benim bileşiğim 0,4 mol bileşik. 0,4 çarpı hidrojenin 10'undan karşına kaç gelir? 4 mol hidrojen atomu gelir. Sana hidrojen atomlarını mol cinsinde değil, bakıyorum altını çizdim, tane cinsinde sormuş. O zaman oradaki molü kaldıralım. Tabii ki 4'tü. Yerine ne yazıyorum? Na tane. Unutma, molü kaldırıyorsun, Na tane yazıyorsun. Ve senin hidrojen atomlarının tane sayısı çıktı. Devam ediyorum. Ben sorularda hızlı geçiyorum. Sen tekrar etmek istiyorsan durdurur bakarsın ekrana. Patosun olmadığı zamanlarda fındık elle kabuğundan ayrılırdı. Hasta olduğunu bahane ederek derse gitmeyen Ahmet fındık ayıklamak için yardım ederken 1 saatte 6000 adet. Onda da kaytarmış biraz. 1 saatte 6000 adet ayıklayabilmiştir. Ahmet'in 1 mol fındığı ayıklayabilmesi için kaç saat çalışması gerekir? Ya Ahmet 1 saat çalıştığında Sadece 6000 adet fındık ayıklayabilmiş. Peki bu kişinin toplamda 6 çarpı 10 üzeri 23 tane fındık ayıklaması lazım ki dikkat et 1 mol fındık ayıklayabilirsin. Bu arada bu 1 mol fındık dediğimiz şey, yani şöyle düşünüyorum, devasa, belki ülkenin, belki dünyanın bir yıllık fındık sayısına falan karşılık gelir. Bu 6 çarpı 10 üzeri 23 sayısı küçük bir sayı değildir arkadaşlar. Buradan hemen çarptım. Soru işareti 6 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6000. 6'lar birbirini götürür. 3 sıfırımız da yukarıya çıkarsa bu vatandaşın, bu öğrencinin, dersi kaytaran kişinin belki ömrünün yetmeyeceği kadar, yani 10 üzeri 23 saat çalışması gerekir dersin. Bu soruları sorabiliriz. Örneğin ben günde 2 simit yiyorsam kaç gün simit yersem işte 0,1 mol simit yiyebilirim gibi, bunu olabildiğince türetebiliriz. Her yerde bir tane de karşınıza gelir. Şimdi 1,6 mol atom içeren molekülünün kaç tane hidrojen atomu içerdiği sorulmuş. Şimdi yine diyorum ki kesik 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 mol, elimizde sirke varmış. Asetik asit varmış. Şimdi bu sirkenin içerisinde toplamda 1,6 mol ne olması lazım? Atom olması lazım. O zaman ben sirkenin içerine bakıyorum. 1 karbon, 3 hidrojen, 4, 5, 6, 7, 8. Yani buradaki mol sayısıyla 8'i çarptığımızda 1,6 gelmesi lazım. O zaman ne olur burası? 0,2 mol. Elinde 0,2 mol var. Şu oku sildim. Ve diyorum ki 0,2 ile şuradaki hidrojenin 3'ünü çarptığımızda ve 0,2 ile şuradaki hidrojenin 1'ini çarptığımızda hidrojenlerin neyini bulmuş oluyorum? Mol sayısı. Yani toplam 4. 0,2 çarpı 4'ten elimize 0,8 mol hidrojen atomları gelir. Bize bunların tane sayısını sorduğu için artık dilimde tüy bitti. Sen de yap lütfen. Na tane yazarız. Molü kaldırırız. Na tane koyarız. Hani bir şarkı olsaydı bir nakarat olurdu. Molü kaldır, Na tane koy. Molü kaldır, Na tane koy derdin. Bu kadar hidrojen atomu olur. Şimdi gel aşağıya. Artık hafif hafif sorularımız daha da şekillenmeye başlayacak. Hele ki bu iki başlığımızı, bir iki başlığımızı tükettikten sonra karışım problemleri ve problemlere geldiğimizde 10 numara sorularla karşı karşıya geleceğiz. Aynı sayıda atom içeren.
Moleküllerinin toplam atom sayıları. Bir kere C2H4'ü alıyorum ve C3H8'i alıyorum. Şimdi bunların içerdikleri atom sayılarının, ya karbon atomlarının sayılarının aynı olabilmeleri için şu karbonların başındaki 2 ve 3'ü kullanmam lazım. Ya ben bunları kaçla çarpsam eşitleyebilirim? 6'da eşitleyebilirim. Üst tarafı 3A mol alsam, alt tarafı 2A mol alsam karbon atomlarının sayısı aynı olur. O zaman üst tarafı 3A çarpı 2, 3A çarpı 4 dediğimde yani 6 kere 3A kaç gelir? 18A mol gelir. Bir alttakinde 2A çarpı 3, 2A çarpı 8. Yani 3, 8 daha 11, 11 kere 2, 22A mol geldi. Bize bunların içerdiği atom sayıları arasındaki oranı sorduysa A'lar birbirini götürür. 18 bölü 22, bir 2 ile daha sadeleştirdiğimizde 9 bölü 11 oranını buluruz. Niye 3A ve 2A ile burayı genişlettik arkadaşlar? Çarptık. İçerdikleri karbon atomları sayılarının aynı olduğunu söylemiş. Bak, eşit kütlede, eşit sayıda atom içeren bu tarz sorulara geldiğimizde sorun yaşamamak için buradaki mantığı bil. 2 karbon, 3 tane karbon burada olduğu için 2 ile 3'ü biz kaçla genişletirsek 2'yi 3A ile 3'ü 2A ile genişletirsek bu durumda karbon atomlarını eşitlediğimiz için toplam atom sayılarını bulabiliriz. Neden 3A 2A? Çünkü mol sayısını bilmiyoruz. O yüzden 3A 2A. Devam ediyorum. 19, 20, 0,5 mol karbondioksit ve C3H8 gaz karışımında 0,4 mol oksijen atomu var. Tamam. Ama C3H8 diye verilen propan gazında ne yok? Oksijen yok. O zaman bizim karbondioksitten gelecek olan 0,4 mol oksijen olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman bileşiğinin kaç mol olması gerekir? Şuraya bir mol yazayım. Soru işaretini de hemen koyalım. Buranın kaç mol olması lazım? 0,4 olması için 0,2 mol olması gerekir. Karışım kaç mol? 0,5 mol. 0,5'ten çıkartırsan geri kalan 0,3 molü de C3H8 olur. İşlem çok basit gibi gelebilir ama buradaki oksijen atomlarının bu karışımdaki sadece tek bir bileşikte olduğunu görmen senin için yatırım ilerideki problemler için. Na tane azot atomu içeren. Hocam Na tane azot atomu varsa direkt zaten bu bileşiğin içerisinde 1 mol azot atomu vardır. Burada da neyi öğrenmeye alışkanlık yapıyorsun? Eğer sana bir yerde Na tane azot atomu, Na tane X atomu dediğinde aslında onun 1 molünü vermişlerdir. Ve ben bileşiğimden kaç mol alayım ki buradaki kesik kesik çizgiyle çizmiş olduğumuz yeri Biz 2 ile çarptığımızda karşımıza 1 mol azot atomu gelsin. 0,5 mol. Sen bileşinin mol sayısını buldun. 0,5 mol diazot pentaoksit varmış. İle eşit sayıda atom içeren. Bak, eşit sayıda atom içeren diyor. Yani şu 0,5 çarpı 2 1. 0,5 çarpı 5 2,5. Yani 7 ile 2,5'u çarptım. Toplam kaç geldi? 3,5 mol atom geldi. Yani bununla eşit sayıda atom içerecekmiş. Kesik kesik mol. Yani kaç mol olduğunu bilmediğimiz için kükürt trioksit bileşiğinin toplam 3,5 mol ne içermesi lazım? Atom. Diyeceksin ki hocam illa tam sayı çıkması mı gerekiyor? Hayır. O yüzden özellikle belirttik. X kere 1 x. X kere 3 3x. Kaç oldu? 4x. 4x'in kaç olması lazım? 3,5. X buradan kaç gelir? 3,5 bölü 4. 3,5 bölü 4. Tamam. Yani x'i bulduk. Bileşiğimizin mol sayısını bulduk. Peki bu bileşiğin içerisinde bize neyi sormuş? Oksijen atomlarının sayısını sormuş. Oksijen atomlarının sayısı da hemen koyu maviyle devam edelim. X çarpı 3'ten 3x'tir. 3x mol oksijen atomu. X'i biz bulduk. Hocam 3,5 bölü 4 x'ti. Bunu bu 3 ile çarpacağız 3x olduğu için. Bize bir de taneyi sormuş. Hocam bir de biz molü kaldıralım, yerine Na tane yazalım. O zaman oksijen atomlarının mol sayısını bulabiliriz deriz. Yani ne yaptım? Ben diazot pentoksit bileşiğinden yola çıkarak kükürt trioksitin mol sayısını buldum. Oradan oksijen atomlarının mol sayısını bulup oksijen atomlarının mol sayısından da biz oksijen atomlarının tane sayısını bulduk diyorum. Ve bu dersimizi de tamamladık. O zaman arkadaşlar buradaki problemlerin hepsini tek tek takip ettiysen mol tanecik arasındaki ilişkiyi tamamlamışsındır. Şimdi bir adım attık. Bir basamak çıktık. Şimdi bundan sonra mol kütle, mol hacim ilişkilerini de tamamladığımızda arkadaşlar hemen arkasından da problemlere geçiş yapmaya başlayacağız. O yüzden önce mol tanecik arasındaki ilişkiyi öğren. Tamam. Görüşürüz. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Ne diyeyim? Esen kalın.